Elite Dangerous Türkiye kanalından herkese merhaba. Ben Galaksi rehberiniz Kambarat. Birkaç aylık bekleyişin sonunda nihayet yeni gemimiz Corsair'a kavuştuk. Bu videoda sizlerle bu yeni multirole geminin bizlere neler vaat ettiğini inceleyeceğiz. Kanala da abone olduysanız haydi başlayalım. Öncelikle Corsair'ın dış görünüşünden başlayalım. İlk duyurulduğundan beri dış görünümünü beğenmediğimi söylesem de özellikle hardpoint diziliminin geminin boyun kısmında olması düzgün nişan alma konusunda epey kolaylık sağlıyor. Kuyruk ve kanat bölümünde ise toplam 4 adet utility yuvası barındırmakta. Kokpite girdiğimizde bizleri Courier kullanıcılarının da çok tanıdık bulacağı bir kabin karşılıyor. Ufak tefek farklılıklar da olsa kokpit Courier ile neredeyse aynı olmuş. Bunların dışında 7'lik power plant, thrusters ve distro'ya sahip olması gemiyi pek çok açıdan kullanışlı hale getiriyor. Optional internal çeşitliliği de hiç azımsanacak durumda değil. Böylece Corsair tam bir multirole canavarı haline geliyor. Ancak gemi çıktığından beri çok fazla pilot gemiyi özellikle PvP build'ler ile denemekte. 7'lik distrosu sayesinde silahları ve shield'ı oldukça rahat bir şekilde besleyebildiğini söyleyebilirim. Ebat olarak Python MK2 ile karşılaştırdığımızda gemi her ne kadar vurulması zor gibi görünse de shield'ları açıkken oldukça büyük bir hitbox'a sahip. Ancak shield'lar kapalıyken hitbox'ınız oldukça küçülüyor. Tabii tercih bu noktada sizlerin. Dikkat edilmesi gereken bir başka nokta ise Corsair'ın manevra kabiliyeti. Gemi Python MK2'ye nazaran dönüş hızı açısından bir tık yavaş kalmakta. Düz uçuşta ise bu açığı kapatabilmekte. Full build bir Python maksimum 547 metre bölü saniye hız yapabilirken Corsair 600 metre bölü saniye gibi bir hıza ulaşabiliyor. Bu durumda Python MK2 ve FTL gibi PvP gemilerinin saldırılarından kaçmanızı sağlayabiliyor. Gelelim 7'lik distro ve power plant olayına. Şunu asla unutmayın. Ne kadar çok silah yuvanız olursa olsun geminizin güç sağlayıcıları bu silahları besleyemediği sürece efektif bir ateş gücü elde edemezsiniz. Corsair ise bu konuda oldukça efektif görünüyor. Isı yönetimi konusunda gemi biraz zorlansa da güç yönetimi konusunda gemi oldukça yeterli gibi görünüyor. Mesela 6 multi kanon ateş ederken gemi biraz hızlı ısınıyor. Isıyı hızlı dışarı atan bir yapısı varmış gibi hissettiriyor. Bu sayede multi kanon bir build'de kesintisiz bir şekilde olmasa da çok kısa duraksamalarla ateş açmanıza olanak sağlıyor. Ama esas potansiyel railgun gibi, yani modül odaklı atış yapabilen silahlarda ortaya çıkıyor. Biraz ısı problemi oluyor. Ancak heatsink ile kolayca çözebiliyorsunuz. Ortaya çıkan hasar ise gerçekten göz dolduruyor. Bu noktada ufak bir uyarı, geminizin yüksek ısıda uzun süre kalması modüllerinizin yanarak hasar almasına sebep olur. O yüzden çatışmadan çıktıktan sonra modüllerinizi bir gözden geçirmenizi öneririm. Bütün bunların dışında shield kapasitesi Python MK2'den oldukça düşük olsa da yine boosterlar ile çatışmada dayanabilen bir shield kapasitesine sahip oluyor. Oyun içi verilerde Guardian Shield Reinforcement'lar ve boosterlarla birlikte shield kapasiteniz 2705.9 MJ gibi bir kapasiteye ulaşıyor. Python MK2'de shield kapasitesinin 3856 MJ olduğunu hatırlatmak isterim. Tabi bu noktada Python MK2'de bulunan 6 utility'nin de etkili olduğunu belirtelim. Ancak armor kapasitesine baktığımızda esas farkı bu noktada görüyoruz. Python MK2 1996 armora sahip olabilirken Corsair'ın armor değeri Shield'lı versiyonda 3441 armora sahip olabiliyor. Ancak gemiyi hull tank olarak kullanmak isterseniz bu sefer armor değeri 5655'e ulaşıyor. Bu noktada hull tank Anaconda'nın 9000 armora sahip olduğu düşünülürse ve Corsair'ın manevra kabiliyeti de Anaconda'ya göre çok daha iyi olduğuna göre gemiyi hull tank build'ler açısından oldukça öne çıkartıyor. Ayrıca ateş gücünün de tatmin edici olduğu düşünüldüğünde ben Corsair'ı önümüzdeki günlerde PvP ve PvE instance'larında bol bol göreceğimizi düşünüyorum. Ayrıca Thargoid avında da ekstra işinizi görebilecek bir gemi olduğunu düşünüyorum. Chill tayfa fenalık geçirmeden geminin multirole olduğunu hatırlatarak biraz da başka neler yapabildiğine bir bakalım. Şayet madencilik yapmak istiyorsanız hem Deep Core hem de mining ekipmanlarını bir arada bulundurabileceğinizi belirtmek isterim. Power plant kapasitesi gayet yeterli gibi görünüyor. FSD booster olmadan da doluyken 26, boşken 38 ışık yılı gibi fena sayılmayan bir sıçrama menziline sahip oluyorsunuz. Yani gidip gezegen halkalarında hızlı şekilde mining yapabilirsiniz. Kargo kapasitesi ise ayaküstü yaptığım build özelinde 192 ton oldu. Bunu arttırıp azaltmak tabii ki kendinizin yapacağı build'e göre değişir. Gelelim Corsair'ın kargo taşıma kapasitesine. 5'lik FSD booster takıldığında doluyken 38,14 ışık yılı, kargosu yokken yani boşken 51,2 ışık yılı gibi bir menzile sahip oluyor. Kargo kapasitesini ben 236 ton olarak ayarladım. Çünkü taşıma yaparken gank yerseniz geminizi sağ salim instance'dan çıkartmanızı sağlayacak kadar shield kullanmanızı öneririm. Benim deneysel olarak yaptığım kargo build'inin shield kapasitesi 1466 megajoule oldu. Tahminimce yeterli olacaktır. Top speed sayesinde ateş gücü yüksek hiçbir geminin sizi yakalayamayacağını da düşünürsek galaksinin neredeyse her yerinde rahatlıkla ticaretinizi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Gelelim exploration işlerine. Açıkçası ben gerek sıçrama menzilinin yetersiz kalması gerekse geminin orta büyüklükte bir gemi olmasından dolayı pek keşif için kullanacağınızı düşünmüyorum. Tavsiye de etmiyorum. Zaten elimizde Mandalay gibi hem yüksek sıçrama menziline hem de boyutuna göre nispeten kompakt bir tasarıma sahip olan bir gemi olduğu için pek tercih sebebi olacağını düşünmüyorum. O yüzden keşif işleri için Corsair'ın mantıklı bir tercih olacağını düşünmüyorum. Tabi yine de tercih sizin. İşte karşınızda neredeyse her şeyiyle Corsair. Üstten baktığınızda narin, profildense nispeten kaba görünümü ve yapabildiği hemen her şey bu kadar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Corsair'ı erkenden hangarınıza katmanıza değer mi yoksa krediyle satışı bekler misiniz? Ben şahsen aldığıma pişman olmadığımı söylemeliyim. PvP ve PvE tarafında gemi oldukça tatmin edici sonuçlar veriyor. PvP ağırlıklı bir pilot olduğum için ben geminin kullanım alanından gayet memnunum. Sizler de yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca Discord kanalımızda insanları bir araya getiriyor. Bilgi ve tecrübelerini birbirleriyle paylaşmalarını sağlıyoruz. Discord davet linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Bu arada önümüzdeki günlerde ufak bir duyurumuz olacak. Güzel bir etkinlik planlıyoruz. Şimdiden buradan ön ipucunu vereyim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.